Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte üç dört beş A Y T matematik kitabımızda türev iki konusunun on birinci testini çözüyoruz. İlk sorumuzda bir müzenin duvarında demiş yer alan üç metre uzunluğundaki bir resmin fotoğrafı çekilecektir. Şekilde verilen, verilen bilgiler dikkate alındığında en geniş görüş açısının yakalanması için duvar ile fotoğraf makinesi arasındaki uzaklık x yani kaç metre olmalıdır diye sormuş. Şimdi buradaki teta açısını biz şöyle yapabiliriz. Mesela bu teta açısı direkt bir dik üçgen içerisinde olsaydı tanjant tetasını veya kotanjantını alarak burada teta hakkında yorum yapardık. Şöyle yapalım, bu teta dik üçgen içerisinde değilse biz buradaki küçük açıyı da kullanarak, sonuçta burada bir dik üçgenimiz var. Ben mesela şuradaki açısına da alfa desem ve teta ile alfanın toplamına da beta desem. Yani buradaki açımız beta gelmiş oldu. Bu beta artık dik üçgen içerisinde olduğu için onu kullanabileceğiz. Sonuç olarak biz ne yaptık burada? Alfa ile teta'nın toplamının beta olduğunu söyledik. Şimdi biz teta hakkında yorum elde etmek istiyoruz ya. O yüzden teta'yı yalnız bırakacağım burada. Teta eşittir beta eksi alfa gelecek. Sonra dediğim gibi biz bunu trigonometrik ifadelerden yani tanjantını veya kotanjantını kullanarak karşı bölü komşuyu kullanmak daha mantıklı ya da komşu bölü karşıyı. Çünkü hipotenüs uzunluğunu bilmiyoruz. Onu öğrenmemize gerek de yok. Karşısını ve komşusu hakkında bilgi edinmemiz yeterli. O yüzden tanjant ya da kotanjant. Tanjantını almayı tercih ediyorum ben. Şimdi şöyle diyelim. Bu teta'nın tanjantının gelmesi için eşitliğin her iki tarafında tanjantını alırsam eğer tanjant teta eşittir tanjant beta eksi alfa geldi. Burada da tanjantın toplam fark formüllerini uygulayalım. Tanjant beta eksi tanjant alfa bölü bir artı tanjant beta çarpı tanjant alfa. Şimdi tanjant beta'yı buradan bulabiliriz. Sonuçta bütün büyük açının tamamı beta açısı. Tanjantımız karşısı dört birim, komşusu x birim. Yani dört bölü x geldi. Eksi tanjant alfa, burada da bir dik üçgenimiz var. Burada da tanjantını bulabilirim. Karşı bölü komşudan burası da bir bölü x oldu. bir artı dört bölü x çarpı bir bölü burada da yine x var. Şimdi işlemlerimizi yapalım ve burası neye eşitmiş? Tanjant alfaya, tanjant teta'ya eşit. Şöyle diyelim, burada işlemlerimizi yaparsak üç bölü x bölü burada da x kare artı dört bölü x kare değeri gelecek. üç bölü x'i yazdım. Diğer paydaki ifadeyi de ters çevirip çarpıyorum. X kare bölü x kare artı dört geldi. Sadeleştirmemizi yaptık. üç x bölü x kare artı dört. Sonuç olarak bu tanjant teta'ya eşit ve tanjant teta şu an x'e bağlı bir fonksiyon haline geldi. O zaman biz bunu şöyle yapalım. Tanjant teta'yı fx fonksiyonu olarak alalım ve bu fonksiyonumuz üç x bölü x kare artı dört. Şimdi tanjant teta'nın e, burada büyük olması demek. Yani fx fonksiyonu yine aynı şekilde büyükten küçükten bahsediyorsak ne diyorduk biz? Maksimum minimum problemlerinde fonksiyonun türevini alıp sıfıra eşitliyoruz ve bu şekilde minimum veya maksimum değerlerini buluyoruz. Türevini alalım fonksiyonun o zaman. Bölüm türevi uygulayacağım. Payın türevi çarpı payda.
Eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Bu ifade sıfıra eşit olacak. E, dolayısıyla pay sıfıra eşit. sıfır bölü sayı sıfır çünkü. Payı düzenleyip sıfıra eşitleyeceğim. Buradan üç x kare artı burada e, artı on iki geldi. Eksi altı x kare eşittir sıfır. on iki eksi üç x kare eşittir sıfır. üç x kare eşittir on iki. X kare eşittir dört. X değerimiz iki ya da eksi iki. E sonuçta x bir uzunluk olduğu için negatif değerini alamam. X değerimiz buradan iki metreye eşit geliyormuş. İkinci sorumuzda bize bir hx fonksiyonu ln tx şeklinde bir tanımlama yapılmış. Yani aslında ln fonksiyonu nasıl türev aldığına dair bilgi vermiş bize. Ki şöyle yapıyoruz. İçerisinin türevi bölü kendisi yapıyoruz. Yani h fonksiyonu türevi, yani ln fonksiyonu türevini alırken ln'in içerisindeki ifade tx, tx'in türevi bölü kendisi yani tx olarak yazıyoruz. Bu bilgiyi vermiş. Sonra fx eğrisinin eksi bire üç noktasına teğet olduğunu söylemiş. Buna göre g türev eksi biri istiyor. Şimdi fonksiyon o zaman türevini elde etmem için şöyle yapalım. Bu eşitliğin her iki tarafında türevini alalım. Burada sol tarafta bir çarpım türevi var. O yüzden burada f türev x çarpı gx gelecek. Artı g türev x çarpı fx geldi. Ln fx'in türevi de biraz önce vermişti. F türev x bölü fx şeklinde yazacağım. G türev eksi bir dediği için içerisine eksi bir gelmesini istediğimden dolayı x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum hepsinde. F türev eksi bir çarpı g eksi bir artı g türev eksi bir çarpı f eksi bir. Burada da f türev eksi bir bölü f eksi bir. Şimdi bakalım biliyor muyuz bu değerleri? Mesela f türev eksi bir. Fx fonksiyonu zaten vermişti kırmızı eğri. Bu fonksiyonun eksi bir noktasındaki bana teğetini vermiş. Bu teğet de d doğrusu. E, dolayısıyla d doğrusunun eğimi bana fx fonksiyonun eksi bir noktasındaki türevini verecek. D doğrusunun açısına baktığımız zaman da kırk beş derecelik bir açı var. Dolayısıyla D doğrusunun eğimi tanjant kırk beş yani bire eşit. Dolayısıyla f türev eksi bir, bir geldi. G eksi bir demiş. Şimdi gx fonksiyonumuz bizim bu şekilde eğri, eğrisi olarak yani doğruda verilmemiş yani grafikte. G eksi bir nasıl bulacağım? Bu denklem sayesinde bulabilirim. Burada g eksi bir elde etmek istediğim için bu halinde hiç türev almadan x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Çarpı g eksi bir ln f eksi bir. Şimdi f eksi bir değerini biliyor muyuz? Biliyoruz. Eksi bire karşı fonksiyonda üç geliyordu. O yüzden burası üç çarpı g eksi bir ln f eksi bir yine aynı şekilde üç olduğu için ln üç geldi. Yani biz g eksi bir değerini arıyorsak onu yalnız bırakıyoruz. Ln üç bölü üç oldu. Burada yerine yazacağım. Ln üç bölü üç. Artı g türev eksi biri zaten arıyoruz. F eksi bir, f eksi birin değerinin üç olduğunu söylemiştik. Burada aynı şekilde f türev eksi birin bir olduğunu bulmuştuk. Bölü f eksi bir değerimiz de üç. Amacımız buradaki g türev eksi biri yalnız bırakmak. Önce şunu karşı tarafa atalım o zaman.
G türev eksi bir çarpı üç eşittir bir bölü üç eksi ln üç bölü üç geldi. G türev eksi bir çarpı üç. Burada da bir eksi ln üç var. Şöyle yazalım. bir eksi ln üç bölü paydamız üç geldi. Hatta buradaki üçü de içler dışlar çarpımından karşı tarafa gönderirsek çarpı üç gelecek. Yani g türev eksi bir değerimiz bir eksi ln üç bölü dokuz oldu. Şimdi aslında cevabı bulduk ama şıklara baktığımız zaman bu şekilde vermemiş. O yüzden bizim bunu düzenlememiz gerekiyor. Mesela biri ln cinsinden yazabiliriz değil mi? bir aslında ln e demek bir demek. E ben bir yerine ln cinsinden yazabilirim bunu. Eksi ln üç bölü dokuz. Ln e eksi ln üçü de burada logaritmada arada eksi olduğunda bölüm şeklinde yazıyorduk. Yani ln e bölü üç gelecek bölü dokuz. Bölü dokuzu şöyle yapalım. Şıklarda verdiğine göre yönleniyorum burada. Bölü dokuz değil de üç üzeri eksi iki olarak çarpı üç üzeri eksi iki olarak yazabilirim. Dolayısıyla cevabımızı elde etmiş oluyoruz ve buradan da D şıkkı geliyor. Üçüncü sorumuzdayız. Eğrisi üzerinde demiş. Y eşittir iki x eksi on doğrusuna en yakın olan noktanın koordinatları hangisidir? Şimdi bu bir soru kalıbı aslında. Bu tarz sorularda biz nasıl yapıyoruz? Şimdi önce bu eğrimizi şöyle bir çizelim. Şekil üzerine görelim ki ezberden gitmeyeceğiz burada. Şöyle bir eğri aldım, parabol eğrisi ve bu eğriye y eşittir iki x eksi on doğrusuna en yakın olan noktayı istiyor benden. Şöyle bir tane de mesela herhangi bir şekilde bir doğru aldık. Bu doğrumuz da y eşittir iki x eksi on doğrusuymuş. Buna en yakın olan noktayı arıyorum. Şimdi burada baktığımız zaman en yakın olan nokta buymuş gibi düşünerek bir tane nokta aldım. Bu nokta işte A virgül B noktası olsun. Şimdi bu noktanın bu doğruya en yakın olduğundan emin olabilmem için bu nokta üzerinden geçen doğrunun burada ancak şöyle olabilir. Bu nokta en yakın uzaklık olabilmesi için en yakın uzaklık dik uzaklıktır. E, dolayısıyla bu noktanın buradaki doğruya dik olabilmesi için bu iki doğrunun paralel olması gerekiyor ki buradaki uzaklık dik uzaklığımız gelsin. Tek şart bu. Yani bu noktanın ben en yakın uzaklık olmasını istiyorum ya, bu doğruya olan en yakın mesela D uzaklığı diyelim buna. En yakın uzaklık olabilmesi için bu noktadan geçen doğruyla bu doğrunun birbirlerine paralel olması gerekiyor ki paralel olduklarında bir tek dik olarak geleceklerdir. Yani buradaki diklikler ancak paralellikte sağlanır. Dolayısıyla benim buradaki çizdiğim doğru bu doğruya paralel olacak. Ben buradan bu yorumu yaptım. Sonra diyorum ki y eşittir. Şimdi bunlar birbirlerine paralelse eğimleri eşit. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi de sonuçta eğim x'in katsayısıydı. Bu doğrunun eğimi de iki olacak. Yani iki x artı k şeklinde bir doğru bu.
Sonuç olarak ben artık bu noktadan geçen buradaki teğet doğrusunu da biliyorum. E, teğet doğru yani ne olacak? Bu eğrinin o zaman y eşittir x kare artı dört x eksi beş eğrisinin A noktasındaki türevi aslında yani eğimi ne olacak? ikiye eşit olacak. Çünkü eğimleri eşit olmalı. O zaman ben buradaki eğrimizin yani y'nin türevini alacağım. iki x artı dört gelecek. Eğrinin A noktasındaki türevi yani buradaki x gördüğüm yere A yazıyorum. iki a artı dört bu bana neyi verdi? Bu noktadan geçen doğrunun yani teğetin eğimini verdi. E, o eğimde neydi? X'in katsayısı yani iki. Dolayısıyla buradan iki a eşittir. E, eksi dörtten eksi iki geldi. A değerimiz de eksi bir. E şimdi koordinatları istiyordu benden. A eksi bir. Bunu bulabilmek için de gidip x gördüğüm yere eksi bir yazarak y değerini bulurum. X yerine eksi bir yazdım. bir, eksi dört, eksi beşten eksi sekiz geldi. Dolayısıyla koordinatımızı bu şekilde elde ettik. Dördüncü sorumuzda parabolünün x ekseni kestiği noktalardan çizilen teğetler birbirlerine diktir demiş. Şimdi x ekseni kestiği noktalardan demek ki şöyle bir parabolümüz var. Şöyle yapalım. X ekseni kestiği noktalar var. Kollar da yukarıya doğru. O zaman şöyle bir parabol olduğunu düşünelim. X ekseni kestiği noktalardan bahsettiği için bu şekilde ikisini de x ekseninden geçirdim. Teğetler birbirlerine diktir demiş. Yani buradan çizilen teğetler için şimdi şöyle söyleyelim. Burada x bir noktası, x iki noktası olsun. x iki noktasından çizilen teğetimiz bu. x bir noktasından çizilen teğetimiz bu. Ve bu, bu doğruların yani bu teğetlerin birbirlerine dik olduğunu söylüyor. Yani şurası da dikmiş. E, dolayısıyla bu x iki noktasından geçen teğetimiz, buradaki mesela buna d iki diyelim. x bir noktasından geçen teğetimiz d bir. Bu doğrular birbirlerine dikse eğer biz ne diyorduk? Bu doğruların eğimlerinin çarpımı yani m bir ile m ikinin çarpımı eksi bire eşit. İşte bunu kullanabiliriz burada. Eğimlerinin çarpımı eksi bir olacak. Peki eğim dediğimiz neydi? Fonksiyonun türevi, birinci türevi. Y'nin türevini aldığım zaman iki x eksi m geldi. Şimdi buradaki x bir ve x iki noktalarındaki eğimleri bulacağım ben. Bu bana aynı zamanda neyi verecek? M demeyelim, m'ler karışmasın. Eğim diyelim. Şimdi M bir noktası, M bir eğim ve M iki eğim olarak alalım. Yani x bir noktasından geçen eğimimizi M bir olarak alacağım. Burası iki x bir eksi m gelecek. Aynı şekilde x iki noktasından geçen eğimimizi de M iki alacağım. O da iki x iki eksi m geldi. Ve ben biliyorum ki bunların çarpımı eksi bir olacak. O zaman iki x bir eksi m ile iki x iki eksi m'yi çarpıp eksi bire eşitleyebilirim. Düzenleyelim burasını. dört x bir çarpı x iki geldi. Eksi iki m x bir eksi iki m x iki artı m kare eşittir eksi bir. Düzenleyelim biraz daha. dört çarpı x bir çarpı x iki. Burasını eksi iki m parantezine alırsam x bir artı x iki artı m kare eşittir eksi bir geldi. Şimdi x bir çarpı x iki. x bir ve x iki neydi? Benim zaten x ekseni kestiği noktalar yani köklerim. E, kökler toplamı kökler çarpımı da kullanabiliriz burada.
x bir artı x iki. Kökler toplamımız bu denklemde ne gelecek? Eksi b bölü a kuralı vardı ikinci dereceden denklemlerde. Onu kullanırsak kökler toplamımız eksi b bölü a kuralından m'ye eşit. Peki kökler çarpımımız neydi? C bölü a diyorduk yine o kuralda. C bölü a'dan da burada eksi n geldi. Şimdi bunları yerleştireceğim. dört çarpı burası eksi n oldu. Eksi dört n. Eksi iki m çarpı burası çarpı m'den iki m kare oldu. Artı m kare eksi bir. Yani şöyle eksi dört n eksi m kare eşittir eksi bir. Eksiyle de çarparsam m kare artı dört n eşittir bir bağıntısını elde ediyorum. Bunu da bana şıklarda A şıkkında vermiş. Beşinci sorumuza geldik. Parabolüne orijinal çizilen teğetler birbirlerine dik olduğuna göre demiş. Şimdi şöyle bir parabol eğrisini çizmeye çalışalım. Orijinden teğetler çizeceğiz biz buna. Ve e, parabolde dikkat edin, kollar yukarıya doğru. Mesela x'e sıfır versek y'si bir geliyor. sıfıra bir noktasından da geçecek şekilde. Demek ki şöyle bir parabolümüz var. Ve ben bu parabole orijinden teğetler çizdiğimde bu teğetlerin birbirlerine dik olduğunu söylüyor. Mesela burası D bir doğrusu olsun, burası D iki doğrusu olsun. D bir ve D iki doğrularının dik olduğunu vermiş. Sonra e, bunların bu arada e, doğrular birbirlerine dikse biz ne diyoruz? Eğimlerinin de o zaman çarpımları eksi bir olacak. Şimdi burada D bir doğrusu o zaman burada eğriyi geçtiği nokta x bir noktası olsun. D iki doğrusunun bu parabolü yine aynı şekilde kestiği nokta, yani teğet olduğu noktada x iki noktası olsun. D bir ve D iki doğruları orijinden geçen doğrular olduğuna göre bu doğrular nasıl doğrular aslında? Mesela normalde y eşittir mx artı n deriz ya doğrular için. Ama bu orijinden geçiyorsa sıfıra sıfırdan geçiyor. Dolayısıyla y eşittir mx şeklindeki doğrulardan bahsediyoruz. Yani D bir doğrusu y eşittir. Burada e, tabii x bir noktasından geçen bu D bir doğrusunun eğimini de M bir olarak alalım. Y eşittir M bir çarpı buradan x olarak gelecek. Diğeri de M iki çarpı x. Denklemimizde yani doğrularımızın denklemleri bu şekilde olacak. Peki M bir değeri ne, nasıl bulacağım burada? M bir değerine de şöyle bakalım. M bir dediğimiz değer yani D bir doğrusunun eğiminden bahsediyor. E, eğim de bu parabol eğrisine teğet olduğu noktadaki türev değil mi zaten? Evet, o zaman ben y'nin türevini aldığım zaman iki x artı a geldi. Bunun x bir noktasının yerine yazdığım zaman iki x bir artı a değeri bana neyi verecek? Bu doğrunun eğimini verecek. Aynı şey diğeri için geçerli. Onda da x ikiyi yazdığımız zaman iki x iki artı a değeri de m iki doğrusunu verecek. M ikinin burada eğimi verecek. İkinci doğrunun eğimini. Ve bunların çarpımlarının eksi bir olduğunu biliyorum. Şimdi ben bunları burada biraz önceki sorudaki gibi çarpsam burada x birin x bir çarpı x iki ya da x bir artı x ikiler gelecek. Ama kökler toplamı, kökler çarpımını biz bulamayız. Çünkü x bir ve x iki kök değil, değil mi? X ekseni kesen değerler değil bunlar. E, kök olmadığı için buradan direkt bunların çarpımından gidemem. O zaman birkaç farklı şey daha yapmaya çalışalım. Mesela şöyle diyelim.
Buradaki e, üzerindeki mesela bir tane nokta, A noktası olsun burası. A noktasının koordinatlarını yazacak olsam, A noktasının apsisi x bir. E, ben x bir değerini sonuçta bu nokta hem parabol eğrisinin üzerinde hem de bu doğrunun üzerinde, değil mi? Yani ben x biri yerine yazdığım zaman ikisi de y değerleri eşit olmalı. Mesela parabolde yerine yazdığım zaman y değerimiz ne gelecek burada? Eğrinin üzerinde x biri yazdık. x birin karesi artı a x bir artı bir. Aynı şekilde teğet doğrusunda da sonuçta bu nokta geçiyor. Teğette de yerine yazdığım zaman bu sefer de şöyle diyelim m bir çarpı x bir gelecek. Ve ikisinde de y değerleri eşit olmalı. O zaman bunları birbirlerine eşitleyelim. x birin karesi artı a x bir artı bir eşittir m bir çarpı x bir. Hatta m biri de burada bir değer bulmuştuk. Onu yazalım. iki x bir artı a aynı zamanda o zaman şöyle yapabiliriz. Ee, mesela direkt m bir olarak yazsam çok fazla bilinmeyen çıkacak. M bir yerine x bir cinsinden olan değeri yazdım ki bilinmeyenler azalsın. X, iki x bir artı a geldi. Çarpı bir de x birimiz var. Düzenleyelim. x birin karesi artı a x bir artı bir. iki x birin karesi artı a x bir. Hatta a x birler buradan gitmiş. Geriye x birin karesi eşittir bir kaldı ve x bir değeri bir ya da eksi bir. Yani bir tanesi o zaman bir olacak, x iki değeri de eksi bir olacak. X değerlerinden birinin bir, birinin eksi bir olduğunu bulduk. Şimdi biz neyi arıyoruz? A değerini. A değerinin de M bir ve M iki değerlerinin içerisinde A'lar var. O zaman şu eşitliği kullanalım. M bir çarpı M iki eksi bir. Artık buradaki x değerini biliyoruz ya. Burada en azından A'ya ulaşabiliriz. M bir değerimiz iki x bir artı A. iki çarpı x bir değerini bir almıştık. Artı A. Çarpı M iki değerimiz iki x iki artı A. x iki değerimiz de eksi birdi. Ve bu M bir ile M ikinin çarpımı da eksi bire eşit. Buradan iki artı A eksi iki artı A çarpımları eksi bir. Eksi dört artı iki A eksi iki A artı A kare eşittir eksi bir. Buradan iki A'lar gitti. A kare değerimiz üç geldi. A değerimiz de kök üç ya da eksi kök üç oldu. Benden A'nın alabileceği değerler çarpımını istemiş. Kök üç eksi kök üçü çarparsak eksi üç değerine buradan ulaşıyoruz. Geldik altıncı sorumuza. Fonksiyonun gerçel sayılardaki köklerinin kümesi kaç elemanlıdır demiş. Şimdi e, burada gerçel sayılardaki köklerinin kümesi. Şöyle desek, biz bu fonksiyonun türevini alsak, bakalım neler gelecek. Buradan üç x kare bölü üç artı iki x bölü iki artı iki eşittir sıfır. Şimdi türevden neden aldım? Şimdi türev iki farklı şekilde çözebiliriz aslında. Biz bu ifadeyi çarp paydalarını eşitleyip sonra çarpanlarını ayırarak bu kökleri bulmaya çalışabiliriz. Bu bir yolu. Diğer yolu türev alarak gidebiliriz. Şimdi çözümde göreceksiniz onu. Neden türevle başladım? Burada konumuz türev olduğu için türevden çözmek istedim ama dediğim gibi payda eşitleyerek çarpanları ayırmayı burada kullanarak güzel bir tabii çarpanları ayırma işlemleri yapmanız lazım burada. O şekilde yine sonuca ulaşabilirsiniz. Biz türevden gidelim.
Türevini aldım, sıfıra eşitledim. Burada sadeleştirmelerimizi yaptım. X kare artı x artı iki eşittir sıfır. Şimdi burada türevini sıfır yapan kökleri arıyorum. Çarpanlarının ayrılmıyor gibi duruyor. Emin olmak için diskriminantını alalım. Buradan b kare eksi dört çarpı a çarpı c dersem eksi yedi sıfırdan küçük. Yani burada ne anlam çıkıyor? Reel kök yok. Yani fonksiyonun türevini sıfır yapan bir kök yok. Şimdi ben buna bağlı olarak fonksiyon türevinin bir tablosunu oluştursam, türevin tablosuna yazabileceğim bir kök yok değil mi? Tamam, onu geçtik. Sonra işaretine bakıyorum. Türevinin burada türevini aldıktan sonra x karenin katsayısına baktım. Artı. O zaman artıyla başlayıp artıya kadar burada artı sonsuzla eksi sonsuz arasında hep artı değerler alarak gidiyor. Yani bu fonksiyon sürekli olarak eksi sonsuzla sonsuz aralığında hep ne gelmiş oluyor? Artan geliyor. E şimdi artı, ben bunun türevini aldım ki artan mı azalan mı nasıl bir fonksiyon olduğunu yorumladım. E sonuç olarak fx fonksiyonu artan bir fonksiyonsa fonksiyonun kendisinin grafiğini çiziyorum şimdi. Hep artan, yani hep bunun her yerde bu eğrilerin her yerde teğetini aldığımız zaman bu teğetler sağa yatık olacak. Yani türevi sıfırdan hep büyük, hep artan. Rastgele mesela şöyle bir eğri çiziyorum. Bu şekilde mesela eğriler çizdiğimiz zaman çizdiğimiz te-, tabii şöyle bir eğri çizdiğimiz zaman çizdiğimiz teğetler hep ne? Sağa doğru yatık. Ama sonuç olarak bu artı sonsuz eksi sonsuz arasında gittiği için mutlaka bir yerlerde burada bir yerden geçecek ve x eksenini kesecek. Ama sadece bir yerde. Mesela bu böyle gelmiş olsa şurada azalanlık olacak değil mi? Böyle tekrar gelip de ikinci bir kestiği nokta yok. Sadece buradan sonuç olarak eğri şöyle bir yerden gelecek ve x ekseninin bir tane noktasından geçecek. Ve bu şekilde de hep artanlık sağlanmış olacak. Yani şöyle düşünün, şöyle bir eğri geldi. Bu eğri her yerde artan. Teğetini aldınız, hep bu şekilde teğetleri hep artan. Ama eğer bu eğri şöyle gelmiş olsaydı, mesela böyle geldi, böyle gitti. Burada bir kere iki noktada kesebilmesi için şurada azalan olduğu bir bölge var değil mi? Teğeti sol tarafa yatık. Dolayısıyla bu şekilde değil. Sadece x eksenini geçtiği, eksi sonsuza kadar gidebilmesi için sonuçta mutlaka bir noktadan geçmesi lazım. Geçtiği sadece bir tane nokta var. Dolayısıyla da bu denklemin tek bir tane köklerini istiyoruz zaten. Kök x ekseni kestiği noktalardır. Dolayısıyla bir tane burada kök değeri olacak. Yedinci sorumuza geldik. Türevinin grafiği verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi birinci türevi verildiyse ikinci türevi hakkında yorum yapmak için tekrar bu türev grafiğine teğetler aldığımız zaman ikinci türevi hakkında yorum yapıyoruz. Eksi iki noktası demiş. Eksi iki noktası ben bunun türevini aldığımda burada x eksene paralel olduğu için burada eğim sıfır. E, eğim yani birinci türevin tekrar teğetini aldığım için bir türev daha gelmiş oluyor. Dolayısıyla ikinci türevdeki eksi iki noktasındaki eğim yani türevi sıfıra eşit. Dolayısıyla birincisi doğru.
Sıfır noktasındaki demiş. Şimdi sıfır noktası burada. Buraya karşılık gelen değeri burada. Burada ben teğet çizdim. Birinci türev grafiğine bir teğet daha çizdiğim zaman ikinci türevini elde ediyorum. Sıfır noktasındaki değer. Bu eğim yani bu teğet sağa yatık olduğu için sıfırdan büyük. O yüzden ikinci öncülümüz de doğru. Eksi üç noktasına bakalım. Eksi üç noktası şöyle devam ettirdiğimiz zaman eksi üç noktası burada bir yerde. Dolayısıyla eğrinin üzerinde teğet çizdiğim zaman teğetimiz sol tarafa yatık. Yani ikinci türevin eksi üç noktasındaki değeri sıfırdan küçük olmalı. O yüzden üçüncü öncül yanlış. Cevabımız bir ve iki geldi. Sekizinci sorumuza geldik. Her noktasındaki teğetin eğimi o noktadaki apsis ile ordinatının çarpımına eşit olan fx fonksiyonundan bahsetmiş. ikiye yedi noktasından da geçtiğine göre ikinci türevin iki noktasındaki değeri. Şimdi şöyle diyelim, fx fonksiyonumuz var. Y eşittir fx şeklinde fonksiyonumuzu aldık. Bu fonksiyonun geçtiği mesela A noktasını vermiş gerçi bize ikiye yedi noktası yerine yazdığımız zaman da f ikinin yediye eşit olduğunu burada söyleyebiliriz. Bunun dışında şimdi her noktasındaki teğeti demiş. Bunu da şöyle alalım. Mesela bir B noktası, herhangi bir noktası x çarpı x virgül y şeklinde gelecek. E şimdi ben bunun teğetinin eğimi yani neyinden bahsediyor? Türevinden bahsediyor. F türev x değerimiz o noktadaki apsis ile ordinatının çarpımına eşit. Yani x ile y'nin çarpımına eşitmiş. Şimdi burada ikinci türeve ulaşacağız. Şöyle yapalım. Biz bunu tekrar türevini alabilmemiz için tek değişkene çevirmemiz gerekiyor ya. F türev x eşittir x çarpı buradaki y yerine de x cinsinden olan fx değerini yazabilirim. Türev almam için tek değişken lazım burada. X'e bağlı türev alabilmem için. Şimdi ben ne istiyorum? İkinci türev. O zaman burada ikinci türevini alalım. Eşitliğin her iki tarafının türevini aldığım zaman burada çarpım türevi gelecek. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Düzenlersek fx artı f türev x çarpı x geldi. Ve ikinci iki noktasındaki türevini istiyorum. O zaman x gördüğüm yere iki yazalım. Buradan f iki artı f türev iki, pardon f türev iki çarpı iki geldi. f ikinin değerini zaten yedi olduğunu biliyorum. Artı f türev iki. Şimdi f türev ikiyi nereden bulacağım? O zaman şuradan bulabilirim f türev ikiyi de. X yerine iki yazdığım zaman f türev iki değerimiz iki çarpı f iki gelecek. f iki yedi olduğuna göre burası da on dört geldi. on dört çarpı iki. Bu bana f f'in ikinci türevindeki iki noktasındaki değeri verecek. Buradan da yirmi sekiz artı yediden otuz beş değerine ulaşmış oluyoruz. Dokuzuncu sorumuzda yirmi dört santim uzunluğundaki bir telin tamamı kullanılarak daire dilimi elde ediliyor. Şöyle bir daire dilimi alalım.
Buna göre bu daire diliminin alanının maksimum olabilmesi için, şimdi toplamda yirmi dört santim. Bu sonuçta daire dilimi burasının merkezimiz. O zaman buradaki uzunluklarımız yarıçapımız tamamı yirmi dört santim olduğuna göre o zaman burada ne kaldı? yirmi dört eksi iki R. Bunun alanını bulabilmem için, daire diliminin alanını bulabilmem için, şimdi bir alfa kullanarak bir daire diliminin alanını kullanabildiğimiz bir formül var. Bir de şöyle bir formül vardı. Sanki bunu üçgen alanı kullanıyormuş gibi düşünerek. Burada kuralımız şöyleydi, alan kuralı, daire diliminin alanı. Tabanı yirmi dört eksi iki R olarak alıyorum. Yani yirmi dört eksi iki R çarpı, normalde taban çarpı yükseklik bölü iki yaparız ya üçgende. Aynı o mantıkla yirmi dört eksi iki R çarpı yüksekliğimiz de sonuç olarak R yarıçapı, aynı şekilde burası da R, burası da R. Çarpı R yükseklikmiş gibi R'yi alıyorum. Bu formül zaten ben sadece hatırlat, size hatırlatıcı olsun diye üçgene benzeterek anlatıyorum. Ama böyle bir daire dilimi alanı formülümüz var. yirmi dört eksi iki R çarpı R bölü iki bana alanı verecek. Şimdi burada e, düzenleyelim. Hem bu R'yi dağıtalım hem ikiye böldüğümüz zaman on iki R eksi R kare alanımız olacak. R'ye bağlı olduğu için ben bunu F R fonksiyonu yazacağım. on iki R eksi R kare geldi. Ve türevini burada maksimum minimumdan bahsediyorsa türevini alıp sıfıra eşitlemem gerekiyor. on iki eksi iki R eşittir sıfırdan R değerimiz altı geldi. Daire dilimin alanının maksimum olabilmesi için yarıçapı kaç olmalıdır? Bana direkt yarıçapını sorduğu için cevabı bulduk. Daire diliminin alanını sormuş olsaydı R'ye giderdik. Fonksiyonun kendisini de yerine yazardık. Bizden yarıçapı istediğine göre cevabımız A şıkkı geldi. Evet, onuncu sorumuza geldik. Yukarıda ekrandaki demiş logo tasarlamak isteyen grafiker bu fonksiyonların grafiklerini çizip y eksenini kullanarak bir model oluşturuyor. Ve grafiker demiş bu, e, T, bunlardan çizilen teğetlerin birbirlerine dik olması gerektiğini fark ediyormuş. Buna göre A değerini istemiş. Şimdi A noktasında en keskin görüntüyü elde etmek isteyen grafiker çizilen teğetlerin birbirlerine dik olması gerekiyor. Şimdi mesela şöyle fx eğrisine bir dik çizelim, bir e, teğetini çizelim. Burası D bir doğrusu olsun. Aynı şekilde e, G X'e bir teğetini çizelim. Burası D iki doğrusu olsun ve bu teğetlerin birbirlerine dik olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu e, teğetlerin eğimlerini bulduğum zaman eğimlerinin çarpımında ne olacak? Eksi bir olacak. Burada A noktasında kesiştikleri noktaya da x bir noktası alalım ve bunların eğimlerini bulacağım. Şimdi M bire bakalım öncelikle. M bir için fx fonksiyonunun türevini almam lazım. Şöyle diyelim, f türev x diyelim. Türevini aldığım zaman burası şöyle gelecek. X içerisinin türevi bir bölü iki kök x geldi. x bir noktasındaki değerini yazıyorum. bir bölü kök x bir. Aynı şekilde M ikiyi bulmam lazım. Bunun için de gx fonksiyonunun türevini alacağım. G türevi x. Burada ikinin türevi gitti zaten. A çarpı burası üç x kare bölü iki çarpı kök içinde x küp geldi. Burada da aynı şekilde x bir noktasında olduğu için yine x gördüğüm yere x bir yazıyorum. x birin karesi.
Burada da kök içinde x birin küpü. Eğimlerinin çarpımı eksi bir. Bu ikisini o zaman çarpalım. bir bölü iki çarpı, hatta bunları kökten çıkararak yazacağım. X birin bir bölü ikinci kuvvet desek olur. Çarpı a çarpı üç çarpı x birin karesi bölü iki çarpı burası da x birin üç bölü ikinci kuvvet desem yine buradaki ifade yazmış olacağım. Eksi bire eşit. Şimdi x birin bir bölü ikinci kuvvetiyle x birin üç bölü ikinci kuvvetini çarptığımız zaman x kare gel, x birin karesi geldi. Dolayısıyla x birin karesiyle sadeleşti. Geriye kalan değerlerimiz üç a bölü iki çarpı ikiden dört eşittir eksi bir. O zaman a değerimiz de buradan eksi dört bölü üçe eşit oluyormuş. Yani cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, böylece türev ikinin on birinci testini bitirdik. Bir sonraki testlerimiz Ö S Y M tadında testler. O testlerde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.